Başkanım, orada bütün, bütün ürünleri...
Merhaba efendim, çok geçmiş olsun. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin size ufak bir hediyesi oldu. Çok geçmiş olsun dileklerini iletiyoruz size. Ee, şöyle ikram edeyim ben size. Çok geçmişler olsun. Allah'a ısmarladık efendim, iyi günler.
Evet, geçen hafta Sayın Bakanımızın e, talimatıyla hemen e, esnafa destek, e, halkımıza şifa e, kampanyasıyla hemen biz de çalışmalarımızı başlattık. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak biz de e, kendi vatandaşımıza, kendi esnafımıza e, destek amaçlı e, vatandaşımızın e, Aldığı, paketlediği ve e, üreticimizin ürettiği ürünleri, Gaziantep'imizde çıkan ürünleri hemen e, satın alma sürecini başlattık ve paketleme işini başlattık. Şu an bugün de e, inşallah dağıtmaya başlayacağız. Dağıtım şeklini de Gaziantep e, Sağlık İl Müdürlüğü'nden aldığımız verilere göre şu an e, karantina kapsamında olan, evlerinde kalan vatandaşlarımız tespitli. Onlar bize adresleri ve bilgileri veriyorlar. Bizim Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak yetmiş kişilik bir ekibimiz şu an hem paketleme hem e, sahada vatandaşımızı ev ev ziyaret edip hem geçmiş olsun dileklerini iletecekler hem de bu paketimizi e, kendilerine iletmiş olacaklar. Paketimizde ne var? Paketimizde yine Gaziantep'in ürünlerinden e, sarımsak, e, taze nar, e, kuru e, nane, e, sumak e, ekşisi, nar ekşisi, e, sarımsak gibi e, kendi yerli ürünlerimizin vatandaşlarımıza şifa amaçlı dağıtıyoruz. Tabii ki bu e, bu süreci, bu pandemi sürecini e, sağlıkçılarımız ciddi anlamda e, bu süreci destekliyor, yoruluyorlar ama biz de bir nebze olsun diye bir ek e, vitamin, ek gıda takviyesi yapmak amacıyla Sayın Bakanımızın talimatıyla bu kampanyayı bugün itibariyle vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. Tabii ki bu zor süreçte vatandaşımız, esnafımız e, bir destek amacıyla tamamıyla kendi esnafımızdan e, satın aldık bu ürünleri. Artı e, Ezogelin e, Kadın Girişimci Kooperatifinin üzerinden aldık. Hem kadınlarımız kazansın, hem esnafımız kazansın, hem de biz de e, bu ürünlerimizi e, bu hastalığa yakalanan vatandaşlarımıza şifa amaçlı dağıtmayı planlıyoruz.
Maske mi veriyor?
Ee, maske veriyor.
Buyurun.
Yaşam için.
İyi günler. Hatice Yılmaz'la mı görüşüyorum?
Evet yavrum, buyur.
Nasılsın Hatice teyze?
İyi olmaya çalışıyor yavrum, hasta olduk. Sen nasılsın?
Geçmiş olsun. Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Şahinbey Belediyesi'nden arıyorum. Mehmet Tahmazoğlu Başkanımızın selamıyla arıyorum size. Çok geçmiş olsun dileklerini iletiyor size.
Allah razı olsun, sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
Hatice teyze, gıda yardımımız ve yemek yardımımız var. Hangisini istersin? Sana hangisini gönderelim?
Yavrum bir kocadan ben ne yemek yapabiliyor ne de oturabiliyor. Bana yemek gönderin. Size razı olsun inşallah.
Sizden de çok teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun tekrardan.
Rica ederim.
İyi günler.
Sağ ol yavrum, güle güle.
Seyit Vakkas Bey geçmiş olsun. Ee, Covid'e yakalanmışsınız duyduğuma göre.
Evet başkanım, öyle bir talihsizlik oldu maalesef.
Evet, Allah şifa versin. Şu an
Sağ olun. Ben bitirdim sayılır. Ee, karantinam bugün son bitiyor. Yemekleri sağ olsun bugün e, belediye tarafından gönderdiler. Dün, dün aradılar bizi.
evet. Evet.
Bugün belediye gönderdi sağ olsunlar.
Şimdi Covid'e yakalanmış, evde yemek yapamayacak durumda olanlara e, yemek, hazır yemek gönderiyoruz. İsteyenlere gıda kolisi gönderiyoruz.
Evet.
Siz yemek istemişsiniz. Afiyet olsun. Rabbim acil şifalar versin inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Allah razı olsun başkanım. Sağ olun.
Teşekkür ederim başkanım, sağ olun.
Rabbim acil şifalar versin inşallah.
Amin cümlemize. İnşallah sizlere de göstermez başkanım. Çok kötüymüş.
Amin. Hiç kimseye göstermesin inşallah. Covid hastalığına yakalanan e, vatandaşlarımız için bir uygulamamız var. E, isteyene gıda kolisi, isteyene yemek gönderiyoruz evine.
Evet.
Siz gıda kolisi istemişsiniz.
Aha.
Geldi mi gıda koliniz?
Evet, evet geldi başkanım. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Korona hastalığına yakalanmış, evinde karantinada olan vatandaşlarımıza yardımcı olmak amacıyla Şahinbey Belediyesi olarak belediyemiz aramaları halinde kendilerine e, sıcak yemek, kendi aşevimizde hijyenik ortamda hazırladığımız sıcak yemekleri ulaştırıyoruz. Evde yemek yapacak durumda olan, gıda ihtiyacı olanlara da gıda ihtiyaçlarını temin ediyoruz. Amacımız bu zor günlerde vatandaşımızın yanında olmak, onlara destek olmak, bu hastalıktan bir an önce kurtulmalarını, e, Rabbimden onlara acil şifalar diliyorum. Elbette bu hastalığa yakalanmamak e, en büyük temennimiz. Burada en güçlü silahımız maske, mesafe.